Rus-Fransız maçı izliyor olacağız. Ee, Fransızlar atlılarıyla zaten meşhur bir ırk. Ruslarda da erken oyunda e, ilkel şövalyeler var. Atlıları oldukça kuvvetli erken oyunda. O yüzden e, daha mobil, diğer ırklara göre daha mobil ırklar seçmişler. Böyle açık bir haritada. E, iki oyuncuya da başarılar diliyoruz. Evet, buradaki geyikleri e, tabii ki Papi e, av hayvanlarının öldürülmesinden altın topladığı için bir taraftan koyun toplarken bir taraftan da kurtları çekerken gördüğünüz gibi bir taraftan da geyikleri e, avlayıp altın toplamaya çalışıyor. İki öncüsüyle haritayı geziyor şimdilik. Üçüncü öncü gelecek mi? Yok. Wheelbarrow el arabası inşası var. Ee, bu arada e, Vortix tarafında bir tane mi? Yok, iki tane, pardon, tamam. İkinciyi göremedim ya. İki öncü de burada var. Güzel. Ben kahvemi alamadım. Ee, sizi e, bu Town Center'la baş başa bırakıyorum. Kahvemi alıp geliyorum hemen.
Escolto. Qué? Готов есть.
Evet, şimdi süvari okulu olduğu için rakipte direkt mızraklı askerlerini çıkarmaya başladı Papi. Üstünde savunma amaçlı. Herhangi bir süvarinin gittiğini gördü mü acaba?
Paratus et promptus.
Bir tane şuradan çıkmıştı. Acaba başka çıktı mı görmediğim? Galiba yok. Bu ilk, bu ilk süvari olsa gerek. Hmm. Şimdi
Vale.
bunu yanılmıyorsam henüz görmüş değil Vortix. Ki Papi.
Benefecta.
Papi şunu görmüş değil. İkinci Town Center geliyor olacak böylece. Buraya da yine Papi'den altın kapıdan ticaretle taş toplandı. Ve tam şu noktaya Town Center'ını yapıyor böylece Puppypaw. İki tarafta da ikinci Town Center olacak. Tabi taş toplamaya zaman harcamadığı için e, Puppypaw daha erken Town Center'ını çıkardı ve çok da güzel bir noktaya Town Center'ını koydu.
Сделано добро есть.
Buradan ciddi bir e, yiyecek geliri elde edecek. Diğer taraftan süvariyi burada gördü. O süvariye karşı üstünü savunmak zorunda. Arkadan süvari destekliyor mu? Ufak tefek süvariler yavaş yavaş geliyor. Çok yoğun olmasa da.
Vadokitost.
Speranz Gloria. Caballo. En les camps.
Беда есть! Ворог прииде! Скачу, куда велено есть.
Evet, çok da güzel bir noktaya, yine bayağı iyi bir noktaya e, Vortix'in Town Center yaptığını görüyoruz. Hem yemişlerin hem geyiklerin hem de taşların dibine. Oldukça stratejik bir nokta.
Полевник готова.
Şimdi iki tarafında iki Town Center var.
Направляюсь.
Taş toplamaya devam etmemiş Vortix. Üçüncü Town Center gelmeyecek. Benzer şekilde Puppy'den de ben üçüncü bir Town Center beklemiyorum. Şimdi bir e, ahır inşası görüyoruz. Bir tek switch olacak. E, mızraklı askerlerin yanına o köylüler kurtulabilecek mi? Galiba kurtulacak. Hızları ne bunların ya? Ee, bir yirmi dokuz, bir altmış iki. Evet, hiç köylü kaybetmedi yanlış görmediysem. Burada Puppypaw güzel bir manevrayla köylülerini kaçırmayı ve korumayı başarıyor. Buradan ilkel şövalye çıkacaktır e, yeterli kaynağı topladığı zaman Puppy'nin. Çünkü haritadaki e, egemenliğini, kontrolünü arttırmak zorunda iki oyuncu da. Buradaki şövalyelerle zaten Vortix rahat bir şekilde yapabiliyor bunu. Şimdi fark etti. Oradaki şövalyeyi çok talihsiz bir şekilde kaybetti. İkinci kayıp da gelir mi? Son anda Vortix şövalyelerini kaçırmayı başarıyor ama bayağı da hasar aldılar. Hmm. Şimdi rakibin süva, şey, mızraklı askerlerine karşı buraya okçuluk binaları inşa ediliyor. Bir tane de ahır eklendi. Vortix tarafında iki ahır, yani bunu da sayarsak, süvari okulunu da sayarsak, iki ahır, iki okçuluk binasıyla oldukça agresif bir oyun görebiliriz. Ee, kısa vadede.
Работа ждет. Я построю сие.
Радуйся.
Buranın dışında henüz bir aksiyon yok. E, süvari okulunda şey yaptı mı? Bunu ya, şövalyelik e, upgrade'ini yapmamış. Ee, evet, öz süvari ölmek üzere ve çok hızlı bir şekilde ölüyor. Oradaki süvarisini kaybetti. Şimdi arkadan arkadan süvari ve okçu desteği geliyor ve evet gelmeye de devam ediyor.
Ha, burada bir köylü kaybettiğini görüyoruz. Bir köylü mü? Umarım bir köylüdür. Sanki birden fazlasıymış. Ha, geri çekmiş, tamam. Şimdi haritanın ortasında işler yavaş yavaş kızışmaya başladı. İlkel şövalyeler ve mızraklı askerler rakibin süvarilerini geri püskürtüyor. Gördüğünüz gibi. Buradaki altın hattını rahatsız etmeye devam edecek Puppypaw bir taraftan. Bir taraftan da ortadan e, destek kuvvetlerini de oraya gönderiyor. Hmm. Çift zamanlı bir saldırı düzenleyecek gibi görünüyor. Bakalım. Şu an henüz bunu görmüyor. Evet, iki taraftan bir saldırı deniyor fakat buradaki saldırı bir tık geç kalınca burası fark edildi hemen. Kraliyet şövalyeleri yüz doksan canları var. üçe üç zırh, yirmi dokuz atak. yüz doksan can, üçe üç zırh, yirmi birebir aynı ilkel şövalye ile. Bir köylü çok daha fazla köylü kaybedecek. Bunu nasıl nasıl göremedi? Vortix'ten gerçekten e, talihsiz bir hamle ve böylece Vortix'ten bir surrender geliyor. E, o noktada çok fazla kayıp verdi. Çok fazla köylü kaybetti. İki tarafında iki tane town center var. Bu kadar çok köylü, yani şurayı savunmayı başaramadığı için Vortix, o altın madenini savunmayı başaramadığı için çok fazla kayıp veriyor ve bu kayıp onu e, bu mücadelede geriye düşürdü. Bunun farkında. Bunun farkında olacak kadar deneyimli bir oyuncu. Dolayısıyla gördüğünüz gibi grafikte de, hatta şunu da gösterelim. Şunu gördüğünüz gibi e, şu fark oldukça yani kar topu gibi düşünün. Kar topunun işte yavaş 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 büyümesiyle e, o fark giderek açılacaktı ki açılıyordu da zaten. Buradan sonra oynamanın e, çok da mantıklı olmadığını düşünüp surrender'ı veriyor Vortix. Böylece Puppy seride durumu iki sıfıra getiriyor. Tebrikler Puppy, gerçekten güzel oynadı. Şimdi bir dahaki maçımızda bakalım Vortix ilk sayısını alabilecek mi göreceğiz.